Esad rejiminin sona ermesinin ardından Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'nda Suriyeli sığınmacıların geri dönüşleri Kurban Bayramı'ndan sonra da devam ediyor.
Adım İsa, 14 yaşındayım. 11,5 yıl okudum. Okul güzeldi. Türkiye çok güzel. İstanbul'da çok güzel. Orada çok güzel bir bölgeler vardı. Ben Türkiye'yi çok seviyordum. Türk Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ederim. Bizi kabul ettiği için ve destek verdiği için.
11 yıl. Çok iyi geçti yani okul okudum. Şimdi 9'a gidiyorum. Açık lise okuyorum. Şimdi Suriye gideceğim için okulu bıraktım. Kağıttan okudum. Çok iyi geçti. Yok. Hepsi orada kalacak. Giden gelmiyor. Çok teşekkür ederim bize destek olduğunuz için. Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ederiz. Çünkü bize çok destek oldu. Bize kabul etti Türk olmamızı. Türkleri de bizim ülkeye gelmesini çok bekliyoruz. Dolaşmasını bekliyoruz.
7 yıl oldu burada. Antalya. İnşaat çalıştım. Turist çalıştım. Her yerde çalıştım. Mutluyum.
13 yıl. Tekstilde çalıştı. Rahat rahat çalıştı. Aynen Türk adam yani. Kira ev var, çalışıyor. Aile var, çalışıyor. Her şey var yani. Rahat rahat çalıştı. 13 yıl rahat rahat. Bir şey yok. Arkadaşlar, Türkler var. Çok var. Yani şimdi yeter. Suriye şimdi rahat. Kendi kendine gider gidiyor. Kimse bak. Hepsi bak bak buradan. Hepsi kendi kendine gidiyor. Bir şey yok. Rahat. Yani kimse demedi git. Mecbur gideceğim. Yok. Rahat olur. Kendi kendine gideceğim. Oldu oldu artık oldu. Akraba var şimdi gidiyor. Onlar ben de diyorum ki gel Suriye Halep rahat. Her şey rahat yani. Bir şey yok kalmadı. Yani savaş bitti. Yavaş yavaş düzenleyeceğim Suriye.